Efendim geldik kabak dolmasına. Ee, hemen hemen hepiniz biliyorsunuzdur belki ama nasıl yapılacağını. Bakalım bizim şefimiz nasıl yapacak? Biliyorsunuz ki her yemeğin bir lezzet sırrı var, bir püf noktası var. Ee, en çok da aslında Türk mutfağında yapılan yemeklerden bir tanesi. Biz de hatırlatmış olalım. Ama ben merakla bekliyorum şefim nasıl yapacak? Buyurunuz şefim, söz sizin.
Küçük değişiklik yaptık. Ne yaptık? Normalde pirinç, bulgur koyulabilir. Biz dolmalarda nohut, bakla, mercimek bu tip yiyecekleri koyuyoruz.
Hı hı.
Bu bazı yörelerde var zaten. Bizim kabağımızın burada değişik olan pirinç veya bulgur yerine haşlanmış mercimeğimiz var. dört adet şöyle kabak lazım bize. Şimdi tombul kabaklardan vardır. Onlardan da kullanabilir izleyicilerimiz. yüz elli gram civarında kıymamız var. İşte dana, kuzu karışık olabilir. Tek başına dana olabilir.
Hı hı.
İşte biz hindi olabilir, tavuk olabilir, her neyse. Bir adet rendelenmiş domates, bir bardak haşlandıktan sonra bir bardak karıştırmayalım. Yeşil mercimek, bir adet rendelenmiş soğan, bir adet bütün soğan üstüne kapak olarak kullanacağız. Bir adet domates var. Buradaki domates kabukları, burada rendelenen artan domateslerin kabukları sosunda kullanacağız. Bir kaşık nar ekşimiz var. Bir kaşık biber, bir kaşık domates salçası, sumak, karabiber, tuz. Burada kıyılmış maydanoz ve kuru nane var. Burada da zeytinyağımız var. İki bardak da su daha sonra fırına verirken ilave edeceğiz. Başlayalım mı?
Buyurunuz.
Evet. Önce şu malzemelerimi bir hazırlayayım. Şunu da yoğuracağız. Şuna kabağımızın içini çıkartacağız. Şunda sosumuzu yapacağız. Fazla eğilmeşini kaldıralım. Burada kabakların içini şimdi çıkartacağız ama içinden çıkarttığımız üçe bölelim göz kararı. Bir, üç. Yani bir kabak ne oluyor? Kişi başı üç dilim oluyor.
Hmm.
Şu içlerini atmıyoruz.
Onlardan mücver de yapabilirler belki.
Mücver yapabilirler, çorba yapabilirler.
Evet.
Onun için şöyle ayırıyoruz bir kenara. Domatesin kabuğunu da farkındaysanız rendeledik, orada ayırdık.
Hı hı.
Ama e, burada kullanırız. Belki bir gün sonra kullanırız. Bozulmaz, dolaplarımız var artık. Şöyle içlerini yıkandıktan sonra tabii kabaklar.
Evet, kabağı e, böyle temizledikten sonra, içine oyduktan sonra aman ellerinizi yıkamayı unutmayın.
Bu şekilde oyuyoruz. Şöyle bırakayım.
Çünkü ben denizde kabaktan sonra böyle bir alerji oluyor, kızarıyor ellerim. Ee, bahsetmiştim ya, evet, yapış yapış oluyor.
Tutkal gibi de bak ellerim şu anda yapışkan gibi oldu böyle.
Aynı şey domates için de geçerli. Domates soyayım, ellerimi yıkamazsam kaşınmaya başlıyor.
Ya domatesin asidi falan da kabakta tabii dışının şeyi. E, kişiden kişiye.
Evet, hemen böyle yapış yapış oluyor değil mi?
Evet, şu anda benim elim mesela kabağa dokunduk. O dışındaki salgı neyse bakın.
Evet.
Yıkandıktan sonra şöyle. Yani bu kaşıklar çıktıktan sonra da kabak dolma, bu tip dolmalar çok basit. Altı görülmüyor. Gözümden göremiyorum şu anda.
Evet.
Bunları atmıyoruz. Ben kenara ayırdım. Bunları yarın öbür gün e, geldiğinde bir şekilde kullanırız.
İlla ki kullanırız.
İzninizle ben şu ellerimi bir yıkayayım. O yapışkanlıktan kurtulalım.
Evet efendim, e, su ve karbonhidrattan oluşuyormuş kabak. Çok az yağ içeriyor, e, kolesterol içermiyor ve kalp sağlığı için çok önemliymiş. Her şey aslında, bütün meyveler, sebzeler hep bizim dostumuz da. Biz kıymetini bilmiyoruz bu dostların galiba. Sağlıklı mutfak sayesinde işte öğreniyoruz bu dostların, değil mi?
Evet.
Değerini anlıyoruz, şükrediyoruz Allah'ın verdiği bütün bu güzel nimetlere.
Ya bir de yeşil kabak farklı vitaminler içeriyor.
Evet, çok mesela kabak çiçeği var, değil mi?
Sarısı, evet, onu da yapalım.
Çok severim ben de. Yine Ege Akdeniz'in e, yaz e, yemeklerinden bir tanesi.
Müjdecilerinden diyelim, değil mi?
Evet, evet, evet.
Şöyle o zaman şöyle yapacaksınız bugün. Kabak biliyorsunuz gün doğmadan o kabak çiçekleri toplanıyor.
Hı hı.
Ee, çok önemli çünkü güneş olduğunda kapanıyor. Böyle sabah ezanıyla beraber kalkıldığında o saatlerde tangeri derler ya.
Evet.
Şöyle kabak açık bir şekilde bekler. Doldur beni sanki do, topla da der gibi. Onun için meşakkatli bir şey. Kıymamızı attık.
Onları toplamak gerekiyor tabii.
Evet.
Sabah erken kalkıp.
Soğanımızı atıyoruz.
Hmm.
Haşlanmış mercimeğimizi atalım. Kıyılmış maydanozumu da atayım.
Evet.
Kurumuş bir çay kaşığı nanemizi attık. Ne çok malzeme var değil mi? Karabiberin yarısını atıyorum. Şu yarısını şurada bırakayım. Tuzumun yarısını atıyorum.
Var var.
Sumağın hepsini atıyorum. Domates salçamızı atalım. Evet.
Bu e, bizim bazı baharatlar e, zaten Türkiye'de vardı biliyorsunuz ama bazıları da Yavuz Sultan Selim Mısır fethiyle baharat tedarik edilmeye başlıyor ülkemize.
Evet.
E, Osmanlı'dan işte o dönemlerde, Osmanlı döneminde ve işte bu zencefil, zerdeçal, hani bu tür daha e, hani Asya, Hindistan baharatları da bu fetihlerden sonra e, İstanbul'a geliyor saraya, saray mutfağına. Zaten her şey önce saray mutfağında başlıyor şefim.
E tabii.
Sonra yayılıyor tabandan, değil mi halka?
Evet, çünkü bir de İpek Yolu açılıyor biliyorsun ticaret olarak.
Aynen, aynen.
O zaman e, tanışmışız hep bu tip baharatlarla.
Aynen, aynen. Ve bayağı e, baharatçı dükkanları da varmış. Yine aldığım notlarda var sevgili izleyenler. Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde iki yüz dükkan beş yüz nefer diyor. Yani baharatçılar da varmış yollarda, sokaklarda, mahallelerde. Baharat satarlarmış dükkanların haricinde.
Şöyle alayım şunu.
Şefim sizin böyle e, mutfak sırlarınız, püf noktalarınız illaki vardır. Paylaşıyor musunuz bunu öğrencilerinizle?
Valla şöyle söyleyeyim, bizim zamanımızda anlatmıştık. Bazı şeyleri öğrenmek, e, çabalamak, öğrenmek için bir çaba gerekiyordu. Çaba göstermezseniz öğrenemiyordunuz.
Hı hı.
E, hep biz arkadaşlarımızla bir araya geldiğimizde konuşuruz bizim jenerasyonla. O zamanlar hep öğrenmek için uğraştık.
Ya.
Şimdi de öğretebilmek için uğraşıyoruz. Çünkü e, bir mutfakta, yani şu bugünlerde hadi değiliz de, ben hep şunu isterim. Ben varken sıkıntı varsa çıksın, ben yokken çıkmasın isterim. Biz oradayken zaten bir şekilde çözeriz. Dolayısıyla e, inanın e, şimdi çok fazla ben bütün böyle eski ustalarla alakalı söyleyebilirim. Yani biz eski olduk şu anda.
Hı hı.
Eskilere doğru gidiyoruz. E, gerçekten sır diye bir şey yok. E, bilinen doğruları hep paylaşırız ki e, sözelin dışında e, bir gün geldiğinizde inşallah kısmet olursa yapılan menüdeki bütün yemekler aynı burada yaptığımız gibi ekiple beraber yapılır. Ne kadar tuz koyduk, ne kadar yağ koyduk, büyüklüğüne kadar.
Aa, ne güzel.
Sonra bunların fotoğrafları çekilir. Sonra da hani biz finalde tabağı ayarlıyoruz ya burada.
Evet, servisliyoruz.
Tabii basit evlerde olsun diye böyle basit çalışıyoruz. Son damla koyduğunuz dekoruna kadar. Yani artık hazırladığınız servis personeli gelip alıp misafir onu takdim edecek şekline kadar gösteririz.
Her şeyi gösteriyorsunuz.
Her şey inanın bana, ama altında nasıl yapılacağının tarifi de var çok basit dilde.
Peki hiç mi yok şefim ya?
Yok, asla yok.
İlla ki yok mu ya? Mesela atıyorum ne bileyim, yok yok hayatınız içinde diyorum.
Yani o menüde yoksa yaptığımız menü...
Mesela kuru fasulyeniz çok iyidir de bir şeyiniz vardır yani, bir lezzet sırrınız vardır.
Ben hiç saklamam ya. Ama şöyle bir şey var.
E, getirin buraya üç kişi, aynı malzemeleri verin.
Evet.
Aynı tarladan, aynı paketten açılmış domatesi, kıymasını mutlaka lezzet farkı yapar.
Hı hı.
Hani e, programın birinde demiştik ya, aşkla yap ne yapıyorsan diye.
Aynen, aynen.
Eğer gönüllü olmazsa ya bir iş, yani şaşırırsınız ya, ben aynı malzemeyi kullandım.
Hı.
Bu nasıl bu öyle olabiliyor? İşte burada kullandığı ocaktan, kullandığı fırından malzeme aynı da olsa üç tane aynı fırını verin. Bak iddia ediyorum. Markası aynı ayarda çalışan, aynı derecede olan mutlaka farklı olur.
Ama şimdi Yavuz Sultan Selim'le ilgili bir hikaye geldi aklıma. Yavuz Sultan Selim, e, şefim çok ketummuş. Yapacağı seferleri, yok siz çok şeysiniz ya, açık sözlüsünüz maşallah.
Benim gibi mi? <laughs>
E, yapacağı seferleri hiçbir zaman söylemezmiş, gizli tutarmış, son dakikada söylermiş.
Ama işte o stratejik bir şey.
İşte bunun üzerine, bunun üzerine vezirlerinden bir tanesi gelmiş, demiş ki e, padişahım demiş, e, seferi nereye yapacağız demiş.
Savaş bu. Yemek yapmıyor ki bizim gibi.
Belli oldu mu demiş. Şöyle bir bakmış vezirin yüzüne. Vezir demiş, sen demiş sır tutmasını bilir misin demiş. Bizim vezir çok sevinmiş çünkü hiç söylemezmiş bu seferleri nereye yapacağını. Ay bir sevinmiş ki söyleyecek bana sefer nereye diye. Şöyle yaklaşmış. Evet efendim demiş, ben sır tutmasını çok iyi bilirim. Böyle yapmış. Vurmuş omuzuna. Aferin ben de çok iyi bilirim demiş. <laughs> Yine söylememiş yani.
Bu şimdi iyi yemek yapmak aldığınız ürünün başından beri başlıyor. Aldığınız etten, yağdan, kullandığınız üründen işletmeye.
Hı hı.
Bu arada gördünüz mü?
Gördüm.
Reçetenin şeyini bir damla bile ayırmadım. Şunları az bir şey.
Evet.
Demek ki az bir şey daha oysaymışız.
Evet.
Tam.
Bu arada şey de var tabii, baklava da var mesela. Ama porsiyon çok önemli. Ne diyordu uzmanlarımız? Her şeyden yiyebilirsiniz ama porsiyon önemli. Eğer canınız çok çekiyorsa ailenize de ev baklavası yapmak istiyorsanız bir tane de siz yiyebilirsiniz efendim.
Şimdi gidiyorsunuz her avda bir tatlı. yüzde doksanda baklava oluyor.
Aynen.
Ev yapımı da çok güzel olur gerçekten.
Çok güzel yaparlar.
Yanında dolma. Şimdi yemeseniz sanki ikrami geliyor, çeviriyor gibi.
Ama şimdi çok iyi olacak şefim. Neden? E, mideler bir defa rahatlayacak çünkü ziyaretler olmayacak. E, muhtemelen e, herkesin artık bu bilinç düzeyinde olduğunu varsayarak konuşuyoruz tabii ki. Valla kendinizi seviyorsanız, hayatı seviyorsanız, yakınlarınızı seviyorsanız e, tedbiri elden bırakmayınız efendim. Telefon var, e, sosyal medyada bir yığın alanımız var, oradan mesajlaşabilirsiniz. E, Yani bu bayramda böyle olsun. Zor bir süreç atlatılacak inşallah hep beraber ama e, lütfen e, mesafeyi koruyalım, kimseye de gitmeyelim. Bu bayramda farklı bir bayram olsun. Dualarımız birbirimizle olsun efendim.
Bu arada soğanlara bir tanesini rendelemiş, bir tane de böyle saymıştık ya.
Evet.
Üstüne kapak yapıyoruz. Şunu beğenmedim. Şuradan bir dilim daha çıkartayım.
Bayram önemli bayram. Yani mutlaka büyükleri aramak gerekiyor. Tabii ki gidemiyoruz şu süreçte. Telefonla, mesajla gönülleri almaya gayret ediyoruz efendim.
Bu arada salçamızın biber olanını sulandırdık. Domatesleri rendeledikten sonra kabuklarımız çıkmıştı ya.
Hı hı. Evet.
Kabuklarını attık, tuzunu attık, karabiberimizi attık. Bu kaynıyor.
Hı hı.
Çünkü dolmamızı fırında pişireceğiz. dört, sekiz, on iki. O zaman bir domatesi altıya keseceğiz. iki, üç, dört, altı. bir, iki, üç, dört, altı. üç, altı, dokuz, on iki. Tamam, doğru hesapladım. Şöyle yapıyoruz. Üzerlerine de domatesle ağırlık yapıyoruz ki et piştiğinde yukarı doğru, gerçi bulgur yok, pirinç yok, çok fazla olmayacak.
Hı hı.
Onu da aldık şöyle. Sosumuz da burada kaynıyor. Ondan önce ben şöyle çok az bir zeytinyağını gezdireyim. Şu ana kadar hiç yağ kullanmadık gördünüz. Şöyle çok az yağ koyuyoruz. Şunu yerine kaldıralım. Sos kaynarken burada nar ekşimiz vardı. Onu da şöyle gezindiriyoruz. İçine sumak koyduk.
Hı hı.
Biraz da buraya koyuyoruz şöyle.
Valla güzellik yarışması gibi oldu bu.
Şunu,
<chuckles>
şunu da şöyle bir,
Hepsi pek bir güzel görünüyor gözüme. Onu da üzerine gezdirip fırına atılacak.
bunu da üzerine gezdiriyoruz. Sonra yani fırındaki süre azalsın, zamanı kısmak için. Biz bunu açık atacağız fırınımıza ama iyice böyle pamuk gibi olsun.
Hı hı.
Zamanımız yoksa eğer yağlı kağıt, sonra alüminyum folyo yapıyorduk biliyorsunuz. Hani püf nokta dediğinizde ben israfa karşı olduğum için ne yaptık? İçine rendelediğimiz domatesin kabuklarını ayırdık.
Hı hı.
Sonra dedik ki programlarda çok sık yaptık bunu zaten. Kabağın içine oyduk. Şimdi kabağın içi ne olacak?
Benim aklıma mücver geldi.
Mücver. Biz çorba yapalım. Mücver yapılabilir.
Aha. Evet.
Yani çok iç ol.
Ya ben mücver sevdiğim için mücver geldi.
Evet, söylemek istediğim burada bir insan yemek yaparken mutlaka ve mutlaka, ben çok izliyorum.
Ee, ev hanımları buna mutlaka çok daha iyi dikkat ediyordur. Hele elli yaş üstü çok çok daha iyi dikkat ediyordur. Ama profesyonel işletmelerde de biz ekmek kırığı, işte dünden kalan malzeme vesaire diyoruz ama işte bunlar çok önemli. Aynen kabağın içi gibi mutlaka atalım.
Hı.
Dolabı açtığınızda işte bak sizin aklınıza mücver geldi.
Evet.
Ben çorba yapacağım dedim. Başka bir izleyicimiz salata yapabilir.
Başka bir şey gelebilir. Evet.
Yapılacak çok iş var.
Aynen.
Fırınımız bizim ısındı.
Kaç derecede?
Şu açayım da e, kaza falan yapmayalım.
Kaç derecede şefim?
yüz seksen, yüz yetmiş bunun öyle e, şey yok bekleme süresine göre.
Tamam.
Oh çok şahane. Şunu da madem sordunuz yüz seksene getireyim.
Tamam.
Fırınımın ısısı biraz şu anda gitti.
Yani yirmi dakika falan yeter mi?
Yetmez. Çünkü her şey çiğden. Her şey çiğden burada.
Hmm. O zaman kırk dakika.
Tencerede olsaydı yirmi beş, yirmi yirmi beş dakikada pişerdi.
Tamam.
Fırının durumuna göre burada elli altmış dakika ama yine şöyle bir kontrol ediyoruz.
Hmm. Bak yirmi dakika değil, kırk dakika değil, elli altmış dakika efendim. Ona göre fırınınızı da kontrol ediniz.
Burada suyu kaynattım ki sosunu oradaki süreci kısaltabilelim diye.
Tabii. Tamam.
Eğer bu metal bir fırın tenceresi olursa burada bir ısıtırız. Hokur hokur kaynamaya başlar. Atarsınız, otuz beş kırk dakikada pişebilir. Kabak dolmamıza hafiften bir yoğurt şöyle serpiştirdik.
Hmm.